Herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Sevgili son zamanlarda e, takip ettiği halka arzlar konusunda halka arzın ne olduğunu, halka arzlarda hangi hisselerin nasıl alınması gerektiği hakkında biraz sohbet edeceğiz. Son dönemlerde S P K'nın e, malumunuz sürekli halka arzları gerçekleşmesi, gerçekleştirmesi, onay vermesi gerçekten halka arzdaki bir e, yoğunluğu görüyoruz. Halka arz furyasını görüyoruz. Bütün şirketler halka arz oluyor, S P K onaylıyor ve birçoğu o yaptığı oynaklıklar nedeniyle zararda bırakabiliyor yatırımcıları. Halka arzın mantığı nedir arkadaşlar? Öncelikle bir şirket, bir firma diyelim, bir ticaret, bir üretim firması eğer işinde talep olursa ve eğer büyüme isteğinde olursa, daha fazla üretim, daha fazla kar etmek isterse ne yapar? Paraya ihtiyaç duyar ve yeni fabrikalar kurmaya, yeni üretim alanları kurmaya ihtiyaç hisseder. Bunun için de e, yüklü miktarda para lazımdır. Para girdisi lazımdır. Bunu nasıl karşılar? Bir şekilde ya kredi çeker, e, bankalardan kredi çeker yahut da e, yeni o zengin ortaklar bulur. E, bu yüzden e, yeni zengin ortaklar bulabilmek için de e, yeni paralar, yeni yatırımlar bulabilmek için de halka arz olur. S P K'ya gider, gerekli e, mali durumlarını onaylar ve belli bir miktarını, şirketin belli bir miktarını ortaklara satmak kaydıyla S P K ile halka arz olur. Bu şekilde yeni para girdisiyle beraber yeni alanlarda yeni yatırımlar yapabilir. Bir diğeri de bu şekildeki S P K onayı almış hisselerin ilerleyeceği, yeni yatırımlar yapacağı, S P K'dan gelen onaydan sonra halka arzdaki gelen parayla yeni yatırımlar yapıp büyüyeceğini söyleyebiliriz ve bu hisseler biraz takip edilebilir hisseler. Fakat bazı halka arzlarda kredi bulabilmek için, e, borçlarını yenileyebilmek için veyahut da yeni yatırımlar yapmak için değil de hani zarardayken yeni ortaklar bulup yeni paralar bulup e, daha sağlam ayakta durabilmek isteyen şirketler S P K'dan bir şekilde onay alabiliyor. Bunlar e, S P K'nın bir şekilde onayını aldıktan sonra halka arz oluyor ve halka arzdan gelecek parayla ya borçlarını ödeyip yeni yatırımlar için planlar kurabiliyor veyahut da yeni kredi borçlarını ödeyip başka krediler çekebiliyor. Yani bütün halka arz olmuş şirketler aslında iyiye gidecek, yeni yatırımlar yapacak diye bir durumu yok. Bu durumda S P K'ya çok önemli görevler düşüyor. Son zamanlarda sanırım S P K biraz esnek davranışlar gerçekleştiriyor ki bu kadar e, zarara, bu kadar düşüşe gidebilecek hisseler S P K'dan onay alıyor. Bunların içinde birçoklarını sayabiliriz. Kütahya Şeker malumunuz ilk açıldığı zamanlar e, eksilerde açıldı. yirmilerden açılmıştı. on beşlere kadar düştü. on beşlere kadar düşmesine rağmen e, zaten halka arz olalı bir buçuk iki ay olmasına rağmen de spekülatif bir hareket yaparak kırk beşlere kadar çıktı. Yani böyle spekülatif bir hareket yapabilecek bir hissenin bile e, S P K'dan nasıl onay alıp e, halka arz olduğunu biraz aslında S P K'nın burada kendini denetlemesi, bu esnekliğini biraz e, kontrol etmesi, biraz daha bir e, denetimini güçlendirmesini tavsiye ederiz buradan. E, bu yüzden halka arzlar aslında biraz daha dikkat edilmesi durumlarda arkadaşlar. Bu yüzden halka arza katılacak arkadaşlara şimdiden daha dikkatli, daha uyanık olmasını tavsiye ederim. Herkese sevgiler, saygılar.